Ev Yapımı Radyo Tiyatrosu. Oyunun adı Derya Kuzusu Denizoğlan. Yazan Fatih AKGÜN. Efekt ve montaj Fatih AKGÜN. Oyunda rol alan sanatçılar: Derya Hale İnci Durak, Deniz Yağmur Kılıç, Ali Yahya Dakhil, Aliye Şeymanur Kınay, Can Emrecan Uzunkaya, Canan Yağmur Kılıç, Remziye Saliha İçli, Remzi Muhammed İhsan Çeber.
Ne o Aliye, dün gece uyumadın galiba. Geldiğinden beri uyukluyorsun.
Kız, yoksa seninki de mi horluyor sabaha kadar?
Yok anam yok. Sabahlara kadar televizyon izliyor bu. Sabah da yaptığı ilk iş gelip bana anlatmak oluyor.
Ne yapayım abla? Benim koca sabahlara kadar çalışıyor fabrikada. Ben de onu beklerken izliyorum.
Ay kıyamam kız. Ama ne yapsın adam, ekmek parası. Benimki de aynı, gece yarıları yorgun geliyor eve.
Vallahi haklısın Deniz abla. Benimki bir gidiyor bir hafta yok. Hiçbir yere gidemiyoruz vallahi. Ancak eve kapanıyoruz. Siz de olmasanız evde hepten hapisiz.
Benim koca da erkenden eve geliyor, akşam olunca çıkıyoruz dışarıya geziyoruz.
Mebus karısı dedikleri bu olsa gerek.
Tabii canım, ne sandın? Ben gideyim artık, bizimki birazdan gelir. Yemeği dışarıda yiyecektik bu akşam. Gideyim de hazırlık yapayım.
Şanslı kadın vallaha. Remzi, oğlum koşup terleme, hasta olursunuz. Hiç uğraşamam bak bu halimle. Dikkat et çocuğum.
Kız Remziye çok var mı daha doğuma?
Az kaldı abla. Önümüzdeki aya inşallah.
Bu seferki kız değil mi Remziye?
Evet Aliyeciğim.
Kız, benim ilk çok zor olmuştu. Vallahi hastaneye zor yetişmiştik. Cinsiyetine baktıramamıştık biz. Ahmet çocuğun erkek olduğunu öğrenince sevincinden doktoru alnından öpmüştü.
Kız sen bir şey demedin mi? Ben bir ton surat yapardım.
<laughs> Yok abla, doktor erkekti.
Bizimki kız olduğunu öğrenince sevinmiş gibi yaptı ama ben anladım. Ama haklı herif. Her erkek erkek çocuğunun olmasını ister.
Ama abla, kızın da maşallah babası gibi yiğit çıktı. Baksana mahallede dövmediği erkek kalmamış.
Doğru vallahi. Baksana hep erkeklerle oynuyor bütün oyunları.
Ben de anlamadım ki. Genler karıştı galiba. <laughs>
Hop pişti. <laughs> Ben sıkıldım bu kağıt oyunundan. Hadi biraz da misket oynayalım.
Ama Deniz, hep senin istediğin oyunları oynuyoruz.
Evet, biraz da bizim istediğimiz oyunlardan oynayalım.
Neymiş lan sizin istediğiniz oyunlar?
Mesela saklambaç. Biz saklanalım, sen bizi ara.
Veya topla istop oynayalım. Ne dersin?
He. Yeter lan, misket oynayacağız dedim, o kadar. Hadi başlayın. Ne yapıyorsunuz be?
Sen misket oynayacağız demedin mi? Biz de oynuyoruz.
Kesin be. Ben onu mu kastettim? Dizin şu misketleri yere.
Remzi oğlum, ne yapacağız? Kız bizi ablukaya aldı.
Hiç sorma hacı. Diğer mahalledeki çocuklar hep bizle dalga geçiyor.
Öyle ama onların da ödleri kopuyor Deniz'den.
Yahu bu kız niye hep böyle? Deniz kızı olması gerekirken Deniz oğlanlık yapıyor bize.
Şşt, sessiz ol. Şimdi duyacak.
Hadi lan, dizemediniz mi daha misketleri?
Hadi başlayalım.
İlk ben başlıyorum.
Ama Deniz, önce konmamız gerekiyor.
Kuş muyuz lan biz? Benim yerim burası. O kadar.
Vuramadın Deniz. Sıra bende.
Hop ulan. Kim demiş vuramadım diye. Tık dedi geçti.
Ne olmuştuk deyip geçmişse?
Yine ben atacağım.
Ama sıra bendeydi.
Ne dedin, ne dedin?
Ben sıramı beklerim dedim. Sıra yine sende.
Ah şöyle.
Yine vuramadın Deniz, sıra bizde.
Hop dedik ulan. Yine tık dedi geçti.
Ama Deniz, bize ne zaman sıra gelecek? Hep tık deyip geçiyor.
Senden de tık çıkmıyor. Ne haber?
Merak etme kanka. Gelecek de elbet bir gün gelecek.
Ben kalkıyorum hanımlar. Benim bey uyanmıştır. Birazdan işe gidecek. Gideyim de yemek hazırlayayım.
Ben de kalkayım. Evde yapılacak işler var.
Eh, ben de kalkayım bari. Bu halimle çok bile durdum dışarıda. Sağ olasın komşum.
Kız Remziye, gece sancı filan tutarsa çocukla haber sal. Hemen yetişir geliriz Aliye ile.
Doğru söylüyor komşum. Aman diyeyim maazallah bir şey falan olmasın sonra.
Tamam abla, haber veririm. Remzi, haydi oğlum, eve gidiyoruz.
Hemen anne. Ne demek hemen?
Anne, sen beni eve çağırmıyor musun? Akşam olmadı mı artık?
İstersen biraz daha oyna oğlum. Ben seni çağırırım.
Yok anneciğim, bugünlük bu kadar yeter.
Sen git, ben birazdan geliyorum anne.
Birkaç ay sonra.
Birdir bir.
Ah belim.
İkidir iki.
Of sırtım.
Üçtür üç.
Aman dizlerim.
Bize ne zaman sıra gelecek? Çok sıkıldım bu oyundan.
Canım ne zaman isterse o zaman.
Sanki bu durumda bir terslik var Remzi. Sen de fark ettin mi?
Evet. Bana da bir gariplik varmış gibi geldi ama neyse.
Ne haber hacılar? Ne yapıyorsunuz burada?
Birdir bir oynuyoruz, sen de gelsene.
Hatta sen de gel. Uzun eşeğe çevirelim bunu.
Eşek kim olacak peki?
Siz ne demek istiyorsunuz lan?
Sakin ol yahu, şaka yaptık.
Hem ne öyle ilkel oyunlar oynuyorsunuz?
Ne yapalım peki? Başka oyun mu var oynayacak?
Sizin dünyadan haberiniz yok be oğlum. Aşağı mahalleye bilgisayar oyunları gelmiş. Haydi gidip orada takılalım.
Ne? Bilgisayar oyunları mı? Hadi öyleyse ne duruyoruz? Gidelim hemen.
Hop, durun, nereye gidiyorsunuz? Lan, ana, harbiden gittiler. Biraz da delikanlı olun be. Durun, ben de geliyorum.
Aradan uzun zaman geçer. Teknoloji de her alanda insan hayatına türlü kolaylıklar getirir. Bunun sonucunda da gittikçe birbirlerinden uzaklaşan ve neredeyse eski komşusunu dahi tanımayan, belki de artık muhtaç olmayan bireyler yetişmeye başlamıştır. Deniz ve Remziye ise bunlardan yalnızca birkaçıdır. Eski dostlar bir kafede buluşup hasret gidermek için Facebook'tan birbirlerini bulmuşlardır. Fakat aralarında konuştukları bazı olaylar ise adeta sıradanlaşmış hikayeler gibi buz gibidir.
Bu Facebook denen şey ne iyiymiş yahu. Nihayet birbirimizi bulup yüz yüze görüşebildik.
Aynen valla.
Buraya gelene kadar neler çektim. Her yerde bir olay. Şu köşe başında bir tanesi adam başından vurmuş, sonra da kaçmış. Her yer kan revan içindeydi.
Hiç söyleme valla. Geçen haberlerde okudum. Aynı apartmanda alt alta oturan komşular arasında kavga çıkmış.
Ne olmuş peki?
Adam çöpü aşağı indirirken diğer adam da kapıdan dışarı çıkıyormuş. Çöpün suyu adamın pantolonuna sıçramış, kıyamet kopmuş.
Evet haklısın. Sudan sebeplerden kıyamet kopuyor vallahi. Bizim yeni evin karşısındaki apartmanın yan dairelerinde oturan iki komşu, diğerinin zil sesinden rahatsız olunca olanlar oluyor. Sen kalk adamı av tüfeğiyle öldür. Müebbet hapis vermişler adama.
Allah sonumuzu hayretsin.
Amin. Deniz abla, eski komşularımızdan haber alıyor musun hiç?
Yok kız, nerede? Benim yan dairedeki insanlardan haberim yok. Herkes bir alem. Bayramda bile kimse kimseye gelmez oldu artık. Sen eski komşulardan haber alıyor musun hiç?
Ben en son Canan'ı gördüm buralarda. İstanbul'a annesinin yanına taşınmış, biraz konuştuk öyle.
Ne yapıyormuş?
Kocası olacak mebus bozuntusundan boşanmış.
Aa, üstüme iyilik sağlık. O niye o?
Kocası bunu artık beğenmiyormuş. Başka bir kadınla evlenmiş.
Vay başıma, yazık olmuş gencecik kıza. Sonra?
İlk celsede boşanmışlar. Canan şimdi annesiyle kalıyormuş İstanbul'da. Peki sen abla, Aliye'den hiç haber alabildin mi?
Yok kız, benim yan dairedeki komşumdan haberim yok. Aliye'den nasıl haberim olsun? Ay içimiz karadı. Neyse, sen neler yapıyorsun, oğlan nasıl? Anlatsana. Face'ten yazmıştın. Enişte yeni bir iş bulmuş. Maaşı da iyiymiş he.
Sağ ol abla, iyi çok şükür. Bizim oğlan da evlendi.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Amin. Sizin kız ne yaptı?
Bizim kızı da nişanladık.
Hayırlı olsun abla. Çok sevindim. Hatırladığım kadarıyla erkek gibiydi Deniz kızımız. <laughs> Nasıl nişanlandı?
Ne demek istiyorsun sen Remziye ha? Ona bakarsan senin oğlan da habire dayak yiyordu bizim kızdan.
O sizin kızın aldığı aile terbiyesinden kaynaklanıyor olmasın efendim?
Hanım hanım neler söylüyorsun sen? Kendine gel.
Efendi, efendi, sizi herkes biliyordu mahallede.
Yok canım, neyimizi biliyormuş.
Yeter artık. Ben daha fazla dayanamayacağım. Gidiyorum.
Asıl ben gidiyorum. Nereden buluysam seni Face'ten. Hemen engelleyeceğim seni.
Aynısını ben de yapacağım cicim. Sen meraklanma.
Evet değerli dinleyenler, nereden nereye gelmiş olduğumuzu çok kısa ama bir o kadar da anlamlı, bazı yerlerinde güldüğümüz, gülerken de düşündüğünüzü hissettiğim bir hikayeyi sizlere sunduk. Bu duruma gelmemizde hepimizin payı var. Teknolojinin bize sunduğu rahatlıklar yanında bencillik ve melankolik bir yaşam tarzı bizleri bu hale getirdi. Var günümüzde her yanımızda çarpanları dar günümüzde arar olduk. Geriye dönüp baktığımızda ise artık çok geç olduğunu fark ettiğimiz, ne yapsak eski haline getiremeyeceğimiz bir yaşam var önümüzde. Ama bunu biz yaptıysak düzeltmek de bizim elimizde. Komşu komşunun külüne muhtaçtır sözü sırf laf olsun diye söylenmemiştir, inanın. Bir hatırlasanız ya eski günlerimizi, sohbetlerimizi, komşuluklarımızı. Eskiden ev alma komşu al denir değil mi? Fakat bakıyorsunuz ki bizler sadece beton yığını alıyoruz. O sıcacık insanlıklar yerine. Sizce de artık buna bir dur demenin, elimizi taşın altına koyup bizleri tekrar ayağa kaldırmanın vakti gelmedi mi? Evet, geldi dostlar. Şimdi ağlama vakti. Haydi ağlayın. Aksın kin dolu gözyaşlarımız umut olup toprağa serpilsin. Bizi kendimize getirsin. Unutmayın, biz ağlayabilmeliyiz. Ancak ağlayabilirsek anlayabiliriz birbirimizi. Sürçülisan ettiysek affola.
Ev Yapımı Radyo Tiyatrosu.